Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halbihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın duasını okumaya devam ediyoruz. İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı inşaatını tamamlayınca Ya Rabbi bizden bunu kabul eyle diye dua ediyor ve bu duasını sürdürüyor. Ey Rabbimiz, bizi sana teslim olanlardan kıl. Kim bu iki şahıs, iki kişi? İbrahim Aleyhisselam ve oğlu İsmail Aleyhisselam. Rabbena vec'alna müslimeyni lek. Bizim ikimizi sana teslim olanlardan kıl. Müslümanlardan kıl. Boyun eğenlerden kıl. Yani İslam kelimesi İbrahim Aleyhisselam'dan beri bize geliyor. Bu çok çok önemli. Şu açıdan İslam milleti İbrahim Aleyhisselam milleti. Bu şekilde öyle bir İbrahim Aleyhisselam milleti diye bir şey vardır. Bu aslında İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bir neticesinde ortaya çıkan bir kelime, kavram. Allah'a dua ediyor. Rabbena vec'alna müslimeyni lek. Bizi sana teslim olanlardan kıl. Daha sonra ve min zürriyetine. Ya Rabbi diyor, benim neslimden de sana teslim olan, senin kuvvetine, kudretine boyun eğen nesiller kıl. İbrahim Aleyhisselam sadece kendisine dua etmiyor. Ne yapıyor? Kendisinden sonra gelecek bütün soyuna dua ediyor. Soyundan bir ümmet çıkarmasını, ümmeten müslimetenlek, ümmeten müslimetenlek. Ümmet kelimesi önemli bir kavramdır Kur'an-ı Kerim'de. Aynı dönemde, aynı zamanda yaşamış Topluluklara ümmet deniliyor. Mesela Musa Aleyhisselam'ın ümmeti, İsa Aleyhisselam'ın ümmeti, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti. Ümmeti Muhammed diyoruz. Ne demek bu? Muhammed Aleyhisselam'a bağlı olan, ona inanan, ona gönül veren, onun yolunda yürüyen, onun getirdiği vahiyi kabul eden, Kur'an'ı kabul eden topluluk ümmeti Muhammed unvanını alıyor. Tabi burada ümmet kelimesi bir davet ümmeti davet, davet olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajına muhatap olarak bütün insanlık söz konusu. Nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olduğu için, ondan sonra hiçbir peygamber gelmeyeceği için ve Hatemün Nebiyyin ünvanı ile, peygamberlerin sonuncusu ünvanı ile isimlendirildiği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davetine bütün insanlık muhataptır. Yani onun daveti bütün insanlığı kapsamaktadır. Bir de ümmeti icabet var. Ümmeti icabet. Yani bu icabet eden, kabul eden, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiklerini tasdik eden anlamında ümmeti icabet. Biz hangi gruptayız inşallah? Ümmeti icabet grubundayız. Ama bütün insanlık ümmeti davetin içerisinde ne yapıyor? Yerini alıyor. İbrahim Aleyhisselam öyle bir dua ediyor ki, Ya Rabbi diyor, sana teslim olan benim neslimden de bir ümmet çıkar. Onun için bu dua çok çok önemli. Neden önemli? İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bereketine bugün belki de İslam'ın içerisindeyiz. Bunu, nimetin şükrünü eda etmek ve bilmek gerekiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duası bu anlamda çok önemlidir. Ene davetu Ebi İbrahim. Ben babam İbrahim'in duasıyım. Çünkü biraz sonra da gelecek. Burada bu Müslüman bir ümmetin arasında İbrahim Aleyhisselam duası çok çok önemli. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı onun soyundan getiriyor Allah Teala ve onu peygamber yapıyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber. Ve ben babam İbrahim'in duasıyım. Dua etti İbrahim Aleyhisselam.
Ve büşra ahi İsa. İsa Aleyhisselam, kardeşim İsa'nın da müjdesiyim. İsa Aleyhisselam ne yapıyor? Baktı bu sabah biraz okuyorum da İsa Aleyhisselam müjdeliyor. Musa Aleyhisselam müjdeliyor. Hatta Faraklit diye geçiyor. Bazı yerlerde Paraklit, P ile Faraklit. Size benimden sonra bir peygamber gelecek, benim gibi bir şeyler getirecek size diyor Musa Aleyhisselam. İsa Aleyhisselam da aynı şekilde. Hatta bugün ellerindeki muharref Tevrat'ta, İncil'de bile bunlar var. Ama onlar sakin bir kafayla, aklı başında bir kafayla okuyarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğini kabul etme cihetine gitmiyorlar. Onların mesleği inkarcılık. Ve Kur'an-ı Kerim'de bunu beyan ediyor. Nasıl beyan ediyor? Ve izgâle İsa ibn Meryem ya beni İsrail. Meryem oğlu İsa şöyle dedi. Hatırla onu. İnni Resulullah ileyküm. Ben size Allah tarafından gönderilen bir elçiyim. Allah'ın Resulüyüm. Musaddikan lima beyne yedeyhi minet Tevrat. Benim önümdeki, benden önce gönderilen Tevrat'ı da tasdik edici olarak size geldim. Yani Musa Aleyhisselam'ın gönderilişini ve ona indirilen Tevrat'ı İsa Aleyhisselam ne yapıyor? Tasdik ediyor. Bütün peygamberler birbirini tasdik ediyor zaten. Ve musaddikan lima beyne yedey mine Tevrat ve mübeşşiran bir rasulin. Benden sonra gelecek bir peygamberi de müjdeliyorum diyor. Yeti min ba'd ismihi Ahmet. Benden sonra gelecek ismi Ahmet. Kur'an-ı Kerim'de bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ismi geçiyor. Adı geçiyor. Ne o? Ahmet. Ya bu toplum boşuna Ahmet ismi vermiyor çocuklarına. Ahmet'in karşılığının da Faraklit olduğu ifade ediliyor. İsa Aleyhisselam bu müjdeyi vermiş. Peki bugün Hristiyanlık bu müjdeye kulak veriyor mu? Bu müjdeyi araştırıyor mu? Hayır. Yine ne yapıyorlar? Teslis itikadına devam ediyorlar. İsa Allah'ın oğludur diyerek o inançlarına, batıl inançlarına ne yapıyorlar? Devam ediyorlar. Demek ki burada İbrahim Aleyhisselam'ın duası çok çok önemli. Sonra devam ediyor yine. Diyor ki ya Rabbi diyor, bizim tevbemizi kabul eyle. Sen mağfiret edicisin. Rahmetin geniş. İbrahim Aleyhisselam niye tevbemizi kabul et diyor? Bak burada kendinden sonra gelen bütün milletlere, bütün ümmetlere, bütün peygamberlere bu bir örnek teşkil ediyor.
İnsan her zaman zayıf yaratıldığını düşünürse, yani kim olursa olsun, hiç ummadığınız bir kimse veya kişi hangi mevki, hangi makama sahip olursa olsun insandır. Hata eder mi? Eder. Ummadığınız bir günah işler mi? İşler. Bu insanlığın bir gereği. Yani insan hata ile malul, nisyanla maluldür. Yani unutur, hata eder. Ama Cenab-ı Hak tevbeyi meşru kılmıştır. Tevbe etmemizi bize emrediyor. İbrahim Aleyhisselam da vetüb aleyna. Ya Rabbi bizim tövbemizi kabul eyle. Bizi tevbe etmeye müyesser kıl. İnneke entet tevvabur rahim. Sen tevbeleri, inneke entel azizül hakim. Çünkü sen tevbeleri kabul edensin, azizsin, güçlüsün, hikmet sahibisin, her şeyi sağlam yaratansın. Yani bizim zafiyetimize bakarak bizi mahrum eyleme. Tevbemizi kabul eyle. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ey insanlar Allah'a tövbe edin. Günde ben 70 defa, bir başka rivayette 100 defa estağfurullah ve etûbü ileyh derim. Bunu diyebiliyor muyuz? Yani bazen kendimizle yüzleşebiliyor muyuz? Kendimizle yüzleşerek tevbe ediyor muyuz? Veya estağfurullah ve etûbü ileyhi günlük bir virt olarak, zikir olarak kendimize bir meslek ediniyor muyuz? Bir ders ediniyor muyuz? Yani aklımıza gelirse estağfurullah veyahut esnerken estağfurullah veyahut da işimiz bir, efendim şöyle böyle olursa maşallah inşallah değil. Canı gönülden. Canı gönülden tövbe etmek. Ve tövbeyi de bir adet haline getirmek. Ya bu zor bir şey değil, değil mi bunu yapmak? Estağfurullah ve etûbü ileyh. Estağfurullah ve etûbü ileyh dediğin zaman da o zaman günahınla yüzleşiyorsun. Hatanla yüzleşiyorsun. Yaptığın olumsuzlukla yüzleşiyorsun ve onu telafi etme cihetine gidiyorsun bir insan olarak. İbrahim Aleyhisselam demek ki bu tevbe kapısının açık durmasında çok büyük rolü olmuş. Rabbiye, Allah'a dua etmiş. Rabbimiz de tevbe kapısını açık bırakmış. Dolayısıyla tevbe her zaman bizim yapmamız gereken bir amel, bir ibadet değerli arkadaşlar.
Rabbena veb'at fihim rasulen minhum. Biraz önce okudum değil mi? Babam İbrahim'in duasıyım. Kardeşim İsa'nın müjdesiyim. Ve rü'ya ümmi. Annemin rüyasıyım. Mübarek Hazreti Hatice validemiz hamile kalıyor ve bir sürü rüya görüyor. Bir sürü rüya İslam kaynaklarda geçiyor. Yani sen alemlere rahmet olarak bir peygambere bir çocuğu doğuracaksın. Rüya ümmi, annemin rüyasıyım. Anne rüya görüyor. Rüyalar, salih rüyalar da vardır. İyi rüyalar vardır, güzel rüyalar vardır. Çirkin, korkutucu, kabus şeklindeki rüyalar da vardır. Her birini görüyoruz değil mi? Ama orada nedir? İyi rüya, güzel rüya. Sadece güvendiğin insana anlatılır. Kötü rüya, korkunç rüya, o zaman sol tarafına yönelir, Allah'a sığınarak 3 defa tükürürsün. Veya şeytanın şerrinden Allah'a sığınırsın. Bunları anlatmazsın. Rüya nübüvvetten bir cüzdür demiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Allah bazı kullarına gösterir, ilham eder. Bazı insanların his kablel vuku, bir mesele olmadan önce bir gönlünde doğan bir his vardır. Bir bakarsınız bir arkadaşınız aklınıza gelir, karşınızdadır. Bir bakarsınız efendim bir rüya görmüşsünüzdür, o ayan beyan ortaya çıkar. Onun için annemin rüyasıyım. Annesi ne kadar güzel rüya görmüş. Bütün kainatın efendisi diye kabul edilen, söylenen peygamberlerin sonuncusu ve en faziletlisi olarak bilinen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rüyasını görüyor. Rabbena veb'ath fihim. Dua ediyor. Bakınız değerli arkadaşlar. Ya Rabbi, bu Müslüman ümmetin içerisinde, biraz önce Müslüman ümmet istedi ya, bu Müslüman ümmetin içerisinde veb'ath fihim rasulen min enfusihim. Kendi içlerinden onlara Resul gönder. Allah İbrahim Aleyhisselam'ın bu duasını kabul ediyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun soyundan peygamber olarak gönderiliyor. Ve diğer peygamberler İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam ve o cihetten, o damardan İsrailoğulları diye, Yakup Aleyhisselam'ın bir ismi İsrail'dir. İsrailoğulları diye bilinen o cihetten, o damardan ne yapıyor? Peygamber olarak gönderiliyor. Ama Arap soyundan İsmail Aleyhisselam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber olarak gönderiliyor ve İbrahim Aleyhisselam Ya Rabbi onların içinden bir Resul gönder diyor. Allah da İbrahim Aleyhisselam'ın duasını kabul ediyor ve onun soyundan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderiyor ve böyle bir peygambere ümmet olmak kadar büyük bir nimet olamaz değerli arkadaşlar. Allah o peygambere ümmet olmayı, o peygambere layık olmayı bizlere nasip eylesin diyorum. Ezan okunuyor. Ben de konuşmamı bitiriyorum. Allah hepinizden razı olsun. Devam edeceğiz sohbetlerimize inşallah. İleriki haftalarda ayeti tamamlarız. Şu anda tamamlayamadık. Çünkü bu çok çok önemli bir ayet. Benim anlattıklarım gerçekten bizim İslami hayatımız için çok önemli. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.